Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogla tekrardan karşınızdayım. Ee, şu an A V M'ye gidiyoruz. Ee, hem böyle bir kahve içelim dedik, hem de birkaç alacak e, şeyimiz vardı. Onları e, alacağız, halledeceğiz. E, o şekilde e, umarım e, güzel, keyifli bir vlog olur sizler için. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet, biz şimdi e, A V M'den dönüyoruz. E, eve gideceğiz. Böyle biraz da acıktık zaten. Ben direkt hatta böyle bir yemek hazırlığına falan geçeceğim. E, birkaç bir şey aldım. Onları da eve gidince zaten e, size gösteririm. E, şunu A V M'den değil, e, hani internet üzerinden almıştım. İki gün önce geldi. E, onu da göstereyim dedim. E, artık e, manikürü tamamen böyle evde kendim yapmaya karar verdim. O yüzden böyle bir set aldım. Hani manikür için gerekli olan her şey var. <laughs> Bu arada şu da hediye. Normalde yedi parça olarak geçiyor. üç, altı, bir de bu çantası. E, bu da hediye olarak e, göndermişler. Daha denemedim. Dener, e, denedikten sonra zaten hani yorumlarımı da e, sizinle paylaşacağım. E, bugün A V M'den de böyle bijuteriden böyle birkaç şey aldım. Onları hemen göstereyim. Bir tane böyle bir toka aldım evde takmak için. Aslında çok böyle tatlı, dışarıda da takılır bence. Böyle klasik işte sarı, mavi olan renklerinden almak istemedim. Böyle bu daha çok hoşuma gitti. Bir tane bundan aldım. Bir tane de <laughs> böyle bir şey aldım. Çok hoşuma gitti. Böyle diğerlerine göre birazcık daha kaliteli geldi. Bunu böyle evde kullanırım diye düşünüyorum. Gerçekten çok tatlı. Böyle desenleri falan hoşuma gitti. Bir tane de böyle bir taç aldım. Hem böyle evde günlük kullanım için hem de böyle makyaj falan temizlerken hani böyle önüme saç gelmesini engellemek için de kullanırım diye böyle bir taç aldım. Gerçekten böyle dokusu falan yumuşacık, çok, çok tatlı. Bir de dışarıda e, kullanmak için. <laughs> Bunlar tamamen böyle ev için daha uygun ürünler olduğu için bir tane de böyle dümdüz sade bir toka alayım dedim. Bu buradan aldıklarım bu kadardı. E, Gratis'ten de şöyle iki tane oje aldım. E, numaralarını falan. Zaten e, bir iki gün sonra bir manikür videosu çekeceğim. Manikürden sonra bu ikisinin ikisiyle birlikte böyle bir karışım gerçekten internette görmüştüm, Instagram'da çok hoşuma gitmişti. O yüzden direkt numaralarına göre aldım. Bunları da zaten size gösteriyor olurum ama ben yine böyle numaralarını buraya ekleyeyim. Bu şekilde göstereceklerim bunlardı.
Evet arkadaşlar, şimdi fırında e, patates yapacağız, böyle kajun baharatlı. Böyle size de çekeyim dedim. Şimdi hemen patateslerimi doğrayarak başlıyorum. Ben şu yağlı kağıtları da böyle direkt hani kesilmiş alıyorum. Tam böyle ölçüsü falan da uyuyor. Bayağı iyi. Hatta nereden almışım? E, Gratis'in bu Benri markasından almışım. Benri. Şöyle baharatları döktüm. Şimdi bir karıştıracağım. E, pesto soslu makarnanın tarifini vermedim. Zaten e, kanalımda vardı. Fırında patates de bu şekilde oldu. Evet, bugünlük akşam yemeğimiz bu şekilde. Bu hayattaki en sevdiğim kahvaltı. Evet arkadaşlar, ben ani bir kararla dolma yapmaya karar verdim. E, dolmaların hepsini e, böyle şu şekilde içlerini açtım, yıkadım ve böyle bilerek ters koydum ki hani sularını salsın diye. Az önce de <laughs> soğan e, doğradığım için gözlerim aşırı derecede yandı. Böyle burnum tıkanık gibi gelebilir sesi. E, direkt malzemeleri koydum. Direkt hani koyduktan sonra e, videoyu açayım istedim. Bu arada şunu şuradan alacağım. Çok fazla büyük. E, ben hemen malzemeleri sayayım. E, her dolma, her dolmalık biber için bir dolu yemek kaşığı pirinç ekledim. Daha sonra üstüne birazcık maydanoz, e, yarım yemek kaşığı domates salçası, bir adet e, soğan, bir de birazcık da üstte gördüğünüz gibi domates sosu ekledim. Şimdi baharatlarını ekleyip karıştıracağım.
Evet, şimdi dolmaları dolduracağım. Bu arada iç harcımı göstereyim. Yani keşke annemi dinleseydim. Annem salça hiç koymana gerek yok dedi ama ben yine böyle birazcık salça ekledim. Yarım <laughs> yemek kaşığı kadarcık. Tadına da baktım bu arada, ben bunu böyle çiğ çok seviyorum. Annem sarma sardığında falan böyle hep kaçırırdım hatta. Lezzeti gayet güzel. Sadece işte dediğim gibi domates sos-, salçası koymasam daha e, güzel olurdu. Böyle çok kırmızı kırmızı geldi gözüme. Şimdi doldurup direkt şu küçük tencereye dizeceğim. Ee, bunu zaten biliyorsunuzdur ama ben yine söyleyeyim. Yani çok böyle ağzına kadar doldurmuyoruz. Çünkü zaten pirinçler pişip şişiyor taşmaması için. Ben şimdi tamamen dolduruyorum direkt. Yani mesela. Mesela bazıları kimyon falan ekliyor. Ben kimyonu et hariç hiçbir şeyde sevmiyorum. Hiç hoşuma gitmiyor. Yemeği böyle bayağı bir ağırlaştırdığını düşünüyorum. O yüzden asla. Yani ne sarmaya, dolmaya, çorbaya da herhangi bir şeye asla ve asla. <laughs> Hiç sevmiyorum ya kimyon olduğu zaman. Bu böyle tamamen, hatta evde böyle taze soğan falan olsa gerçekten böyle ne kadar fazla işte yeşillik o kadar daha çok seviyorum aslında ama evde sadece maydanoz vardı. O yüzden ben de sadece maydanozla yaptım. Olur. Tarif. Bu arada ben soğanları direkt bu <clears throat> Tefal'in el rondosu var biliyorsunuz. Onda yapıyorum ama yine böyle gözüme büyük büyük geliyor. Kendim kestiğim zaman da büyük büyük geliyor. Yani soğanları böyle çok küçük küçük nasıl yapacağım bilmiyorum. Mesela örnek gösterecek olursam bakın böyle şu şekilde bırakıyorum. Hani aslında nereden baksanız böyle bir iki parmak kaldı. Şöyle dizelim bunları. Orada biberler güzelmiş. Güzel gibi geliyor bana. Bilmiyorum, inşallah. Sığdırmakta zorlanıyorum. Ama hiç umurumda değil. Sıkı sıka sıka doldurdum. Evet. Böyle bir ortadaki birazcık sıktı ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi üstlerine e, domates ekliyorum.
Evet, dolmanın son hali bu şekilde. Şöyle içlerine domates ekledim. Normalde mesela tariflerde falan işte salçayla böyle sıcak suyu karıştırıp öyle bir su döküyorlar ama annem öyle yapmıyormuş. Sadece sıcak su döküyormuş. O yüzden ben de direkt anneminki gibi yapacağım. Bunu şimdi bir ocağa alıyorum. Daha çalıştırmayacağım. Su kaynıyor şu an. Şimdi hemen bu etrafı toplayıp mercimek çorbasına geçeceğim. Evet, şimdi hızlı bir şekilde mercimek çorbasına geçiyorum. Ee, dolmayı daha pişirmedim. Yani pişirmeye kısmına geçmedim. Ee, mercimeği pişirmeye bıraktığım zaman ikisini böyle aynı anda yapacağım. Bence aynı sürelerde pişer gibi geliyor bana. Şimdi o zaman direkt e, mercimek çorbasına başlıyorum. Evet, ilk olarak iki yemek kaşığı sıvı yağ. Çok güzel tutuyorum. Evet, iki yemek kaşığı sıvı yağını ekledim. Şimdi de bir adet soğan. Böyle soğanlar pembeleşinceye kadar kavuracağım. Evet, soğanlar e, pembeleşmeye başladı. Bir yemek kaşığı un ekleyip unla birlikte soğanı kavuracağım. Bu arada bunların hepsini kısık ateşte yapmanız gerekiyor. Yani bu unla soğanı kavurma kısmını. Evet, bu ikisini de kavurduktan sonra da yarım yemek kaşığı salça. Evet, bunları da kavurma işleminin ardından bir adet dilimlenmiş havucu ve bir su bardağı iyice yıkanmış kırmızı mercimeği hemen e, tencereme alıyorum. Şimdi de böyle birazcık karıştıracağım. Sonra zaten bir litre sıcak su ve pişmeye bırakacağız. Böyle tam olarak bu şekilde şu an. Şimdi bir litre su ilave edeceğim iyice karıştırdıktan sonra. Yani ben direkt bir litre olarak değil, tamamen göz kararını tabii ki de tercih edeceğim. Böyle birazcık daha karıştırayım. Hani şu salçaları falan iyice böyle ay-, ayrışsın. Kapağını kapatıyorum tencerenin ve pişmeye bırakıyorum ama kısık ateşte pişecek. Şimdi de, e, şu dolmalar için de su ilave edeceğim ama ben böyle üstüne üstüne değil. Tamamen şurada kenarda bir boşluk var. Orada birazcık Hı, gayet yeterli. Onu da böyle küçük ocağa alıyorum şuraya. Onun da altını açıyorum böyle kısıkta. Kapağını kapatıyorum ve şu an ikisini de pişmeye bıraktım. Ben şimdi böyle mutfak da size göstereyim, böyle bayağı bir berbat halde. Hemen burayı toplayıp e, sizi tekrardan güncelliyor olacağım. Evet, mercimek çorbası tamam. E, hatta böyle blenderdan da geçiriyorum şu an. Tadına baktım, efsane olmuş gerçekten. Birazcık daha e, blenderdan geçireceğim. Sonra zaten e, direkt servise hazır. E, dolma da şu şekilde. En son birazcık üstüne tuz serptim. Böyle içinden bir pirinçlerden alıp tadına baktım hani pişmiş mi diye. Pişmiş ama böyle üstte e, pek tuz yoktu. O yüzden tuz ilave ettim. Şu an böyle buhardan tam gözükmüyor. Bu da böyle birazcık daha dursun istedim. Dolmalar böyle birazcık, birazcık değil bayağı bir kalın kalınmış. Ee, o yüzden birazcık daha pişsin dedim. iki üç dakikaya bunu da e, kapatırım altını. Bir de hani böyle sadece çorba ve dolma olmasın, yanına da bir böyle meze gibi bir şey yapayım dedim. Şimdi Rus salatası yapacağım. Ee, onu bilmiyorum, göstermem <laughs> büyük ihtimalle. Yaptıktan sonra da zaten sofranın halini gösteriyor olacağım.